Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Günde iki video. <laughs> Evet, ikinci video. Yanımda kim var? Şeref, yani Şeref var.
Şeref.
Evet, Şeref. Alkış gelsin.
Gelsin alkış.
Tamamdır. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Nasıl Discord sunucusu kurulur veya açılır? Şurada ilk önce biz burada bir sunucu ekle yazıyor. Buna tıklıyoruz direkt. Sunucu oluştur ya da sunucuya katıl falan diyor. Bir buradan biz sunucu oluşturacağız. Yani direkt istediğiniz şeyi ya da buradan da simgesini değiştirebilirsiniz. Mesela ben tıkladım. Dosya için oradan PNG veyahut da resim işte. Hangisini istiyorsanız. Şöyle bunu açayım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Böyle güzel. Tam böyle oluşturuyorum buradan. Birazdan sunucumuz oluşacak ve biz de onu düzenleyeceğiz. Nasıl düzenlenir ve emoji nasıl eklenir, emojinin de nasıl eklenir söyleyeceğim. Ama ben kullanmıyorum. Arkadaşlarını davet et diyor. Bunu sonra yapabilirsiniz kendiniz.
Evet.
Şu an baktığımızda
Mesela arkadaşlar ben göstereyim. Bir tane sunucu açtım. Mesela
şöyle göstereyim. Sunucu sahibi diyor. Bakın burada. Şurada kral işareti var.
evet.
İlk önce arkadaşlar mesela ne diyelim? Bir tane oyun kanalı yapalım. Şuraya yeni kanal oluştur diyelim. Yok, kanal değil. Şuradan yeni kategori oluştur diyorsun. Şurada kategori adı ne olsun mesela?
Evet.
Oyun olsun.
Aynı şey.
Sonra kategoriyi oluşturuyorsun. Buraya da yeni bir kanal oluşturuyorsun. Mesela Metin kanalı. Oyun, sohbet.
Arkadaşlar size bir tane daha diyeceğim. Nasıl bir şey buldum. Bir tane hile buldum. Bedava bir server yapabiliyorsunuz oyunlarda.
VIP server Roblox'ta herhalde.
Bunu da bir like 14 like falan gelirse yapmayı düşünüyoruz.
Evet. 15 like gelirse 15 like gelirse Roblox'ta nasıl VIP server yapılır onu göstereceğiz.
Çekmeyi düşünüyoruz. Evet.
Yine buradan Metin kanalı oluşturabilirsiniz.
Evet, ben biliyorum.
Ondan sonra ne bileyim
Bir tane.
tartışma ya da ne olsun, hani mesela neydi? Mesela oyun adını yazalım. Mesela ne yazalım? Hadi Roblox yazalım. Ses kanalı oluştur. Ondan sonra buraya ne yapalım? Yeni kanal değil, kategori oluşturalım. Ne yazalım? Groovy yazalım. Bu arada nasıl bot çağrılır onu da diğerki videomuzda göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Nasıl bot çağrılır?
Bu videoya da Ya o açacağımız videoda 15 like gelirse o videoyu da
10 like gelirse 15 like gelirse VIP server, 10 like gelirse de nasıl bot çağrılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl rol eklenir? İlk önce buradan geliyorsunuz. Şuradaki ok işaretine basıyorsunuz. Buradan şöyle sunucu ayarlarına basıyorsunuz. Sunucu ayarlarından burayı Rusça değil mesela istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. İlk önce buradan rollere geliyorsunuz ve buradan yeni bir rol ekleye basıyorsunuz. Mesela ben ne eklemek istiyorum?
Evet.
Kendimi kral mesela, hani kral yazalım diye değişiklikleri kaydet diyelim. Ondan sonra ne? Ama burada üyelerin kalan çevrimiçi üyelerinden ayrı gösteri basıyorum. Şimdi bakın burada çevrim içi üye olarak gösteriyor. Rollerden krallığı verirsem kral olarak gözükeceğim. Peki şimdi sunucu ayarlarından tekrar rollere gireyim.
Arkadaşlar şimdi öyle.
Şimdi şuradan mesela istediğiniz rolleri yapabilirsiniz. Bir sürü rol yapalım. Mesela VIP diyelim, tamam mı? Şöyle VIP diyelim. Mesela onda mavi gözüksün. Ondan sonra bunu da ne yapalım? Çevrim içi üyelerinden ayrı gösterelim. Mesela ne yapalım? Moderatör diyelim. Ondan sonra bunda ne gösterelim? Bu şekilde gözüksün. Bu şekilde istediğiniz gibi rollerinizi ayarlayabilirsiniz diyelim. Şimdi peki mesela buradan ne yapalım? Yeni bir kategori oluşturup moderatör diyelim. Buraya sadece ben moderatörlerin görmesini ve moderatörlerin yönlenmesini istiyorum.
Evet.
Kanal adı sohbet diyelim. Oluşturalım. Bakın bu şekilde sadece ama benim moderatörleri görmesi, moderatörlerin görmesini istiyorum. Buradan mesela üyeler davet oluşturmasın, kanalı yönetmesin. Bunların hepsini çarpıya tıklayın abi. Bu şekilde hızlıca. Bu şekilde hepsini çarpıya tıklayıp değişiklikleri kaydedin. Sonra buradan moderatör deyin ve buradan mesela bağlan, bağlan, konuş diye şey yapın.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Yapabilirsiniz.
Tıklasın.
İstediğini yaparsınız.
Ondan sonra burada üyeleri işte sustur falan. Onları sonra şey yaparız. Burada diğerlerinde girmemesini sağlamamız gerekiyor. Bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi şöyle bakarsanız burada da zaten kilit işareti gözükecek. Sadece moderatör yetkisi olanlar girebilecek. Ama ben girebiliyorum. Moderatör yetkim yok. Neden moderatör yetkim olmadığından girebiliyorum. Şu yüzden gördüğünüz gibi sunucu sahibim. Ondan dolayı mesela dur, hemen ben Şerif'i bir davet edeyim. Hemen bir Şerif'i davet edeyim arkadaşlar.
Korktum. 5 dakikada gittim.
Şimdi şu şekilde göstereyim. Bu arada Şerif, özür dilerim. Şey için gitmiştim. Hani oradaki sohbet kanalını denemek için.
Evet.
Şimdi sana bir dakika davet edeceğim. Bu arada nasıl davet atılır onu da şimdi göstereceğim. Şurada bizim sunucumuz. Bu şekilde buradan gelip insanları davet diyorsunuz. Ben de Kitiket'e gönderdim.
Yeter.
Oradan girersen sunucuma güzel olur. Şimdi aynen Kitiket girdi diyor. Buradan ne yapıyoruz? Rollerden moderatöre gittikten sonra moderatör yerinden sohbete bağlanabilir misin?
Oyun sohbet.
Moderatör yerinden sohbete bağlanabilir misin? Diğer sunucumuzdan. Şu an yaptığım videodaki
Tamam.
sohbet moderatör yerindeki ses kanalı.
Hemen.
Orası değil bak şurası, dur seni taşıyayım. Şuraya taşı, sohbet. Gördüğünüz gibi taşıyabiliyorum. Ama mute diyor. Bir dakika. Biz buna yetki vermedik mi? Bir dakika. Neden olmadı anlayamadım. Şuraya taşı. Hı, tamam bak böyle gezinebiliyor.
Heh, şimdi oldu.
Ama biraz zaman geçmesi gerekiyor herhalde. Şöyle yapalım. Kanalı şöyle düzenleyelim.
Evet, sadece moderatör.
Şöyle izinlerden sadece moderatörler girebilsin ve mesela Akkedi yani Kitiket bu ne olsun, kanala bağlanıp konuşabilsin değil mi?
Mesela
Bunu açalım.
evet.
Eğer öyle olmazsa böyle yapın. Şimdi şekilde göndersem seni şuraya taşıyıp sohbete göndersem sen mute'lanıyorsun ama anlayamadım. Sen neden mute'lanıyorsun? Bunu anlayamadık ama sen bir açmaya çalışsana kendini. Kendini bir açmaya çalışsana böyle sustura basıp. Gel Roblox'a gel bir.
Şey yapabiliyor musun?
Açılmadı.
Kendim açılmadı mı? Tamam.
Açılmadı.
Şu şekilde yapalım o zaman. Şöyle kanalı düzenle. Buradan everyone'ı şöyle yapalım. Geri alalım böyle. Tamam. Şu şekilde.
Evet.
Siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Üye diye bir tane şey yapabilirsiniz. Ona bağlanıp konuşamazsın. Öyle diye ayarlayabilirsiniz.
Evet. Aynen.
Ama bununla bağlanıp konuşabilsin diye ayarladık. Şöyle. Everyone sadece dur bir dakika. Herkes bağlanıp konuşamasın. Bu arada everyone deyince herkes oluyor. Şimdi bir tane daha neden olmadığını anladım.
Evet arkadaşlar aynı.
Dur şu kulaklığı bana versen ya. Bununla sen idare et. Ben bir şey gerekiyor.
Tamam. Olmaz.
Neden?
Hayır. Sonra buradan rollere gelip new rolden üye diye yapalım. Üye. Bunu da yeşil renkli yapalım. Değişiklikleri kaydet diyelim. HSC'ye basalım. Ondan sonra şimdi şöyle rollerden üyeyi verelim. Ondan sonra şöyle davet oluştur değil de şekilde buradan kanalı düzenleden şöyle buradan üye deyip üye bağlanıp konuşamasın ama moderatör bağlanıp konuşabilsin diye ayarladık. Şimdi götürsek sohbete. Aynen öyle bakın. Şimdi oluyor.
Bakın. Evet şimdi oldu. Aynen.
Bunu kendi sunucunuzda da deneyebilirsiniz. Mesela bakın şöyle yapabilirsiniz. Mesela şuraya giriş çıkış kanalı koyabilirsiniz. Kanal oluştur. Giriş çıkış diyelim. Böyle kanal oluşturun. Burada en başa gelirse giriş çıkışların buraya gelecek. En yukarıdaki kanalı hep gelir. Arkadaşlar diğerki videoda aynı bu sunucuya nasıl bot eklenir onu göstereceğim. Bu şekilde sunucu ayarlarını falan yapabilirsiniz. Bir de size attığım linkten şey yapabilirsiniz.
Aynı şekil yapacağız.
Emoji ekleyebilirsiniz. Şu şekilde kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ama ben daha emoji paketlerini almadığımdan dolayı bilgisayarıma olmuyor ama sizin bilgisayarınızda vardır büyük ihtimal. Bunlar gerçek emoji olarak gözükecek. Bir sürü emoji var burada. Kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz bu şekilde. CTRL C yapıp CTRL V yapabiliyorsunuz.
Hatta mesela oyunda bile yapabilirsiniz bunu.
Bu şekilde. Aynen, oyunda bile yapabilirsiniz bunları. Şu şekilde ben bunu
Mesela bir tane alalım.
açıklamada verebilirim bu emojileri.
Mesela
Kullanabilirsiniz. Böyle mesela Kanal adını düzen, bir dakika, kanal şekli düzenleyip adına sonuna mesela CTRL V yapıp, hayır hayır, bir dakika ya. Şimdi şu şekilde ben mesela bunu istiyorum. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi bu emoji geliyor buraya. Arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Ben size dediğim gibi vereceğim bunun açıklamada linkini. Direkt kendiniz yazabilirsiniz isterseniz. getemoji.com. Bugünlük bu kadar olsun videomuzdan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Arda.